Terörist olduğunuzu düşünen çok insan var. Gerçekten PKK sevici olduğunuzu düşünen çok insan var.
Evet.
Ve ben burada otururken size inanmak isterken ve ikna olmak üzereyken belki bunları bilirken size ikna olamam. Neyi yanlış yaptınız? Keşke şunu yapmasaydım da böyle düşünmeseydiler dediğiniz bir şey var mı?
Madem bu kadar direkt ve samimi sordunuz, ben de izin verirseniz kusura bakma çok samimi cevaplayacağım.
Lütfen, estağfurullah.
Türkiye'de iktidarlar bir terör kavramı oluştururlar. Bakın, terör eylemlerinin dışında bir şeyden bahsediyorum. Hayali bir terör meselesi. Şu an İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde de yaşıyoruz. Ya arkadaş, dağda 150 terörist kaldı diyorsunuz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde 3000 terörist var. Bu kavram doğal olarak bir mimleme. Darbenin hemen bir yıl sonrasında doğdum. Ben doğduğumda babam cezaevindeydi. Annem 21 yaşında genç bir kadındı ve aranıyordu. O yüzden de sürgündeydi. Ben öncelikle bir teröristin oğluydum birçok insana göre. Çünkü babam 78 kuşağının devrimci bir insanıydı. Bir önceki programda Oğuzhan çok güzel bir anekdotla bağladı. Ben annemin yaşadıkları